Arkadaşlar merhaba, böyle gizemli gizemli tarifler falan araştırıyorduk. Ben de gittim Kenan abiye dedim ki Kenan abi dedim, köydekiler dedim ne gibi yemekler yer dedim. Arkadaşlar dedi ki Nether'da olan yiyecekleri daha çok severler dedi. Çünkü oraya gidip yemiyorlarmış arkadaşlar. Hemen böyle zombi piglere falan dönüşüyorlarmış. Şimdi ben şu görmüş olduğunuz tarlamı bir toplayayım. Topladıktan sonra arkadaşlar gizli bir araştırmaya gideceğiz. Öncelikle şöyle bir hızlı bir şekilde toplarsak. Yarısını toplayıp mı şey yapsak? Neyse arkadaşlar bu kadar yeterli. Çok fazla çalışmayalım. Hemen gidelim arkadaşlar. Bunları ekmek fırınımıza bırakacağız. E balo kafada beni araştırıp araştırıp duruyor. Nerede ya noob maske? Bir sürü oyuncak yaptık. Hala satış yok diyor. Arkadaşlar satış yapmıyoruz diye yine bana laf yapacak. Şimdi bir dakika, hangi taraf şeydi ya? Fark etmiyor galiba. Bunu buraya bırakacağım da. Öncelikle bize su lazım. Su alalım arkadaşlar. Şöyle hemen bayağı fazla şekilde su alacağız. Sonra Nether'a gideceğiz. Şimdi şöyle suları buraya bırakıyoruz. Tamam bıraktık. Anam biri vuruyor lan. Gördüm seni. Nasıl gördün lan onu? <laughs> Hiç satış yok mu ya dükkanda? Ne bileyim ya. Allah Allah. Şimdi bana bak. Gel benimle gel. Gel sana bir şey diyeceğim. Kıyafetini de almış arkadaşlar. Ya söylediğim şeyi unutmuş ya. Hemen gizli yerimize doğru gidelim. Biz ne yapacaktık bugün? Ne yapacağız? Kıyafet al dedim bana. Ya Nether'a gideceğiz. Özel bir tane maden toplayacağız. Ondan yemek yapacağız demedik mi? Tamam şimdi gidiyoruz işte. Gel benimle gel. Gel hemen portaldan geçelim arkadaşlar. Yani gizli mi? Gizli değil mi bilmiyorum. Yani Kenan abi söylediyse bana belki gizli olabilir veyahut da yasaklı olabilir. Hemen arkadaşlar şöyle portaldan bir geçelim. Gel la gel, çabuk gel. Çabuk gel, dikkatli ol etrafta. Yaratıklar falan olabilir bak, sakın kımıldama. Hop zıpla. Yanma sakın, tamam mı? Bak işte. Acil su, su koy acil ya. Su koyamam, buraya su bırakılmıyor ya. Ya gel takip et. Aha buldum valla. Zaten gözümüzün önündeymiş arkadaşlar. Bu ne? Misverin değilmiş ya. Lan sen ne işin var ya? O kıyafetlerle buraya gelme, pislenecek diyor. Dur dur bir dakika değiştireyim hemen. La sen gel bakayım şöyle. Heh, öl bakalım. Kıyafetlerimizi bir değiştirelim. Doğru söylüyor. Şöyle heh. Şimdi bizim arkadaşlar değişik bir tane maden bulmamız lazım. Niye vurdun? Ney? Bakayım bu ne? Bu değil ya. Bu değil ya. Gel beni takip et, takip et, takip et. Dur bakalım, buradan bir tünel kırmıştık arkadaşlar biz. Şöyle Avrasya tüneli gibi. Baksanıza upuzun gidiyor ya. Anam buradaki blokları da kimse almamış. Şu mu? Bakayım. Aha bu galiba, bu galiba. Dur dur bir dakika. Aynen buymuş, buymuş. Tamam tamam. Tamam tamam. Evet evet bu bu bu. Arkadaşlar bundan bulacağız, tamam mı? Bayağı fazla. Aha bu ne lan? Yakınlaştırınca daha da değişik duruyor. Bayağı fazla bulmamız gerekiyor. Arkadaşlar biz bunlardan bir tane daha bulduk. Vallahi iki tane oldu. İkisi de birlikte birleşmiyor. Enteresan ya. Bu ne lan? Sarı mantar mı olur? Oluyormuş demek ki buradaki maden ne? Bu ne lan? Barut çıktı bundan. Patlangaç madeni falan mı acaba? Hoha, Fenerbahçe mantarı. Bakayım. Ana harbiden arkadaşlar. Bu arada Fenerliler şu anda like attı. He, bak mantarınızı bulduk. Galatasaraylılar da beklesin. Belki buluruz arkadaşlar. Şimdi bir birkaç tane daha şeyden bulacağız. Ma- madenden bulacağız. Aha buldum vallahi, yine gördüm. Tamam şimdi bunlar e, böyle çok değişik bir hamburger yapmaya Yardımcı oluyormuş arkadaşlar. Ters maske bu mu bakayım? Evet evet, bundan topla, bundan topla. Değerli bunlar, değerli bunlar, tamam mı? Toplayabildiğin kadar topla. Biliyorsunuz köylüler buraya gelip hiçbir şekilde bir şey yapamıyor arkadaşlar. Direkt zombiye falan dönüşüyor. Ne bağırıyorsun, korktum be. Tamam şimdi arkadaşlar şöyle aşağılara doğru bakalım. Birkaç tane şundan öldüreceğiz. Bakalım çıktı mı? Çıkmadı. Bakalım çıktı mı? Yine çıkmadı. Ee, hani senden güzel şeyler çıksın, mama kremi lazım, çıkart bakayım. He tamam, sakin ol, sakin ol. Tamam, bundan çıktı mı? Çıkmadı. Arkadaşlar bunlar neymiş? He biber biber, tamam, önemli değil. Önemli değil. Balon kafanın görmüş olduğunuz gibi mobu var arkadaşlar burada. Çok çirkin bir şeye benziyor, tipe bak. Lan niye öldürdün lan? Onların üzerine binebiliyordun ya. Tipsiz diye öldürmüş arkadaşlar. Baksanıza balon kafaya benziyor zaten. Şimdi birkaç tane daha arayacağız. Bunlardan tohum yapacağım arkadaşlar. Mavisinden bulursam çok iyi olacak ya. Dur bakalım mavisinden bulabilecek miyiz? Gel gel, takip et takip et. Boş ver boş ver, bir şey demedim. Bir şey demedim. Şimdi arkadaşlar yukarı doğru bakalım. Belki mavi yerdedir. Görmediğimiz yerlerde olabilir. Bu ne la? Yine değişik bir mantar arkadaşlar. Birazcık daha etrafa bakalım. Şu ileride bir tane daha gördüm. Arkadaşlar elmastan daha da değerli olabilir yani. Çünkü normal dünyada yok. Bir de köylüler hiçbir şekilde gelemiyor. Köylüler daha da değişik bir şekilde bu madene enteresan şeyler verebilir he. O yüzden arkadaşlar şöyle birazcık etrafa bakalım. O şeyden bulursam var ya çok iyi olacak. Aha, biri burada bir şey öldürmüş. Biz mi öldürdük ya? Arkadaşlar galiba biz öldürmüştük en son da. altı tane oldu. Biz böyle toplayalım. Bakalım ne kadar toplayacağız. Kaç tane bulacağız arkadaşlar. Birazcık da şunlardan alalım. Belki lazım olur. Belki bunlardan değişik şeyler yapılıyor. Ne, niye vurdun? Ne oldu ya? O ne? Ne bileyim, buldum işte. Bul, bulabildiğini al. Bulabildiğin her şeyi al balon kafa, tamam mı? O ne la? Arkadaşlar hareket eden bir canavar falan zannettim. Yemin ederim çok korktum. Bu ne? He lan oğlum. Boşuna heveslendim. İçinde bir şey var zannettim de yokmuş ya. Neyse arkadaşlar birazcık daha bakalım. Biz böyle toplayalım. Hemen eve doğru gidelim arkadaşlar. Uzun sürecek. Boşu boşuna siz de yorulmayın ya. Biz yorulacağız ama sizin like atmanız yeterli bu arada. Evet arkadaşlar, kimsenin bilmediği gizli yerimize hoş geldiniz. Biz bile bilmiyoruz ya. Nasıl geldik buraya balon kafa? Ne bileyim ya. Evet şimdi arkadaşlar buraya güzel bir tarla yapacağız. Artist artist sesler yapma bak. Süleyman duyar muyar gelir. Vallahi bak yakalanırız, dur. Şimdi buraya verimli toprak alacağız. O yüzden ortağım olan balon kafadan elmas istiyorum. Gel buraya gel. Şşş. Elmas ver. Elmas ver. Elmas ver. Seni görebiliyorum. İçindesin bile. Verimli toprak alacağız. Çok pahalı ya. Vallahi vermezsen yapmam ki. Tamam teşekkür ederim. Sağ ol sağ ol. Sağ olun sağ olun. Çok sağ olun. Ver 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 ver. Güzel elmas kazanacağız ya. Lan izleyici. Aa arkadaşlar bu arada Hüsam'ın gizli yeteneği var ya arkadaşlar. Onun için like istedik. Baya güzel like'lar atmışsınız. Çok teşekkür ederiz. Baya güzel bir yeteneği varmış da kimse söylemiyor bize, araştıracağız arkadaşlar. Yani Hüsam'a sordum, dedi ki basketbol topuyla futbol oynayıp voleybolda smaç basabiliyorum dedi. Ben de anlamadım arkadaşlar. Çok enteresan, gerçekten çok enteresan. Şimdi ben şuradan hemen arkadaşlar verimli toprak alayım. Merhabalar Nevzi abi, nasılsın?
Fevzi dedi ya. Bak ya. Ne oğlum sen akıllanmaz bir adama döndün he.
Yok ya Nevzi dedim, ne Fevzi'si ya?
Yok yok bak dedin işte. Dedin. Dedin yalancı.
Yalancı seni. Terbiyesiz.
Baksanıza ya. Benimle uğraşıp duruyorlar. Aha arkamdan biri geliyor. Merhabalar.
Ne yapıyorsun burada? Ne alacaksın lan sen? Şş, sıra var hadi hadi. Çabuk al.
Tamam sıra varsa ilk başta benim işte.
Artık değilsin. Çık bakayım köşeye. Hadi bakalım.
Allah Allah, sıramı gasp etti. Şuna bak, nasıl bir yönetici bu ya. Ya balon kafa vallahi bak sıramı gasp etti ya. Kaç like gelmiş? sekiz binden fazla gelmiş balon kafa. Ne oldu ki? Nasıl? Niye niye off dedin? Unuttun mu? Tamam ya hadi aynen. Aha bir dakika lan. Arkadaşlar şimdi unuttun mu dedi. Ben ne dedim bilmiyorum ki. Hatırlamadım. Hatırlamadım. Süleyman abiye bak sıramı çaldı arkadaşlar ya. Bekleyeceğiz. Galiba galiba balon kafa elmasların çoğunu kendisi aldı. Ha baksanıza iki bin elmas vermekten kurtuldu. sekiz avuç dört avuç vereceğine. Bak işte bak işte dolandırıcı. Bir nokta bir de mi? Süleyman abi ne oldu ya?
Ne biliyor? Elmastan bahsediyorsun. Ben kaybettim. Ver.
Ya yok öyle bir şey, kimse kimse bulmamış ya. Tamam tamam söylüyorum. Balon kafa bulmuş Süleyman abi, haberin olsun.
Vay hırsız gel lan buraya. Neredesin lan sen? Şşt, Keltoş.
Oh iyi oldu. Oh oh Süleyman abi senden alsın da akıllan. Arkadaşlar şimdi elmas bloklarımızı alalım. Merhabalar. Buradan verimli toprak alacak. Alamıyorum. Balon kafa elmas blok lazım. Ya baksanıza bir de değiştireceğiz bunu ya. Ne oluyor? Ne oluyor?
Ver lan ver. Elması ver lan hırsız.
Oh iyi oldu sana. Oh arkadaşlar vallahi var ya Süleyman abiye yalan söyledim. İnşallah yalanım ortaya çıkmaz ya. Şöyle birazcık verimli topraktan alacağız. Merhabalar.
Bir daha kapıyı açık bırakıp gidersen seni kovarım.
Tamam tamam ya. Yürü git diyor. Baksanız arkadaşlar Süleyman abi bayağı fazla şekilde sinirlenmiş. kırk tane elli tane yeterli olur. Şimdi bunları gizli yerimize götürelim arkadaşlar. Tamam ya bunları aldım. Arkadaşlar gerçekten çalmış olabilir he. Yani hem yalan söyleyip hem de doğruyu söylemiş olabiliriz. Şimdi gizli yerimize bir tane tarla yapacağız. Tarlaya ekinlerimizi ekeceğiz. Bize şey lazım arkadaşlar. Ee, şeker kamışı lazım. Onları da almamız gerekiyor. Ya da bulacağız bir yerden. Şimdi buraya şöyle bir tarlamızı yapalım. Balon kafa zırh saklamış arkadaşlar. Neyse neyse. Şöyle bırakalım. La oğlum arabayla niye geliyorsun buraya? Ya arabayla niye geliyorsun balon kafam? Ya ki herkes duyar bak, gelme bununla. Araba değil ya motor diyor. Ya sen hiç mi akıllanmazsın ya? Şimdi arkadaşlar e, gizli yerimiz tamamlandı. İzleneye gelmiş. İzleneye gelmiş arkadaşlar. Ajanlar falan var. Dikkatli olmak lazım. Şöyle birazcık kırık taş alalım. Tamam. Bu ne ya, su koymamış buraya. La ona su ge- suya gerek var mıydı bilmiyorum ki. Şöyle arkadaşlar hemen gidelim. Şimdi bana bak, bir kova su getir bari, o kadar çok konuşuyorsun. Of anamaya o kadar elmas verdim diyor. Arkadaşlar baksana elmas verdi diye her şeyi yaptırabileceğini düşünüyor. Şimdi bunları pişireceğiz. Çok dikkatli olmalıyız. Bakın arkadaşlar daha da hızlı pişiyor, tamam mı? Böyle bir parça alıyoruz. Parçayı aldıktan sonra e, tam ortaya şunu bırakalım. Tamam. Şimdi burayı tarlaya çevir. Hüsam da ne noob ya? yüz yirmi üç trilyon elmas istiyor diyor. Ne? O kadar elmas mı istedi? Sen niye söyledin ona? Ya biz öğrenecektik zaten. Söylemeyeydin ya keşke. O kadar elmasım olsa ona mı veririm? Evet doğru. Burayı tarlaya çevir hadi ya. Çok konuşuyorum balon kafa ya. Ben hayatımda o kadar elmas görmedim diyor. Ya şunayı tarlaya çevirsene. Hadi hadi hala konuşuyorsun. Çalış ya. Allah Allah.
Şimdi bak dur, rahat dur, rahat dur. Şimdi bunu e, nasıl bir şey yapacağız biliyor musunuz? Çok enteresan bir tarifi var. Bak bana yumurta atıyordun hep, yumurta versene. Hayır öyle değil, öyle değil. Atma atma atma. Normal. Normal bir şekilde ver. Heh, at bakayım. Kaç tane verdi? Cimri pinti ya. Şimdi birazcık da arkadaşlar her tarafı şey yaptı. Yumurtaya çevirdi. Şimdi birazcık şeker kamışına ihtiyacımız var. Şeker kamışlarımız neredeydi? Evet, şeker kamışlarımız şu anda mevcut değil. E onu bulmalıyız. Hemen gidelim arkadaşlar. Birazcık etrafa bakalım, bulacağız. Bu ne ya? Eskik burası diyor. E git tamamla o zaman. Aha şurada şeker kamışı buldum. Aa burada da buldum. Tamam, şunları alalım. İki tane mi çıktı? Ya ne kadar noob ya. Bu şeker kamışları bile nooblaşmış. Aha burada fazla canavar. Aha da bunu da aldım. Başka var mı ya? Yumurta saldırısı. Baksanıza yumurtaları boşu boşuna harcıyoruz. Lazım olacak onlar ya. Bir dakika, hemen telsizden anons geçiyorum. Ters maskeden balon kafaya, ters maskeden balon kafaya. Keltoş. Neyin var, tamam. Ee, öncelikle yumurtaları boşuna harcamayalım. Ses de çıkartma orada. Süleyman abi gezer mezer şimdi. Bak Süleyman abi git kontrol etsene. Köyde mi hala? Boşuna değil ya mı? Ya ben sana ne diyorum? Hadi git Süleyman abi kontrol et. Çabuk çabuk. Baksanıza ya. Bir sürü tavuk koymuş buraya. Ya Allah Allah. <laughs> Ya. Şuranın haline bakın ya. Şimdi bunlardan şeker yapıyoruz. Şu şekilde crafting table'ımıza bunları bırakacağız. Bir de mama kremi gerekiyor. Bunlar arkadaşlar baya güzel e, ekmek yapacağımız eşyalarımız. Tamam, bundan otuz altı tane yaptık. E, bir tane ekmek tarifi var. Tabii ki bunlardan da şey yapacağız. E, böyle ekmelik yapacağız. Şimdi bunlar ekilmiyor arkadaşlar. Süleyman ters maske seni sordu diyor. Bakın ya. Elmas borcumu niye hatırlatıyorsun sen? Elmas borcumu hatırladı. Nerede bu? Göremiyorum ki. Kafasına ateş edeceğim yoksa. Aha aha. Abdullah'ın orada konuşuyorlar arkadaşlar ya. Evet ya, kaçtı değil mi bir de diyor. Neyse şimdi şimdi bir madene gireceğiz arkadaşlar. Madenden bir maden daha bulmamız lazım. Bu goburlardan bu madenlerin dünyada çıkan madeniyle bir karışım yapmak gerekiyormuş ekmek için arkadaşlar. Sadece ters maskemi nasıl ya orta kız biz diyor. Aha. Yok ya ne zaman dedi onu diyor. Evet arkadaşlar ben şu anda birazcık ee, uzaklaşsam iyi olur arkadaşlar. Arsayı alırken mi? Tamam Süleyman diyor. Eyvah. Eyvah Süleyman abi. Süleyman abi söyledi galiba. Şuradan şeker kamışlarımızı da alalım. Ben birkaç gün maden yapsam güzel olacak arkadaşlar. Şöyle aşağıya doğru bir inelim. Hiçbir şekilde köye gitmek istemiyor. Belki unutur. Aha manşet varmış burada. Kırıl bakalım. Birazcık daha aşağı doğru ineceğim. Aha sandık da buldum. Aha kandara ne la bu? Lapis gibi ama değişik. Pino balon kafadan ters maskeye Allah. Vallahi telsizim ötüyor. E, ters maske dinlemede tamam. Bu neymiş? Bunlar değil arkadaşlar. E, madendeyim, acil bir işin çıktı. üç gün yokum, tamam. <gasps> Acil gel tamam, Süleyman yerimizi öğrendi diyor. Arkadaşlar baksanıza ya. Yalan söylüyor he. Vallahi var ya unutsun birazcık öyle gideceğim arkadaşlar. Git be iskelet, seninle mi uğraşacağım? Şöyle hemen birazcık madende dolaşalım. Kaç tane bulursam kar kardır. Çünkü diğer türlü hep Nether'a gidip toplamam gerekiyor arkadaşlar. Duydum tamam duydum, geliyorum ya geliyorum. üç gün sonra oradayım.
Allah Allah, şöyle birazcık dolaşalım arkadaşlar. üç gün boyunca maden yapacağız. Bakalım ne kadar toplayacağız ya. üç gün olmaz diyor. Kaç gün olsun, tamam. Şimdi gel acil diyor. Arkadaşlar neyse. Neyse ben şöyle bir, birkaç tane toplayabildiğim kadar toplayayım. Umarım balon kafa unutur ya. Bakalım ne kadar toplayacağız ya. Acil patlatacağım diyor. Tamam tamam geliyorum geliyorum tamam. Söylemiş midir acaba? Söylemiş olabilir mi arkadaşlar? Tamam çabuk diyor. Neyse arkadaşlar yalan söylüyor kesin. Ben üç gün sonra gideceğim. Bakalım ne olacak. İnşallah şu madenden de bulurum. Bir sonraki günde görüşürüz. Gizli bir tane tarla yaptık. Bayağı iyi oldu. Elmas basacağız arkadaşlar. Bildiğiniz elmas basacağız ya orada. Çok iyi olacak anam. Maden göçü, maden göçü. Tamam devam edelim. Bir sonraki günde görüşürüz arkadaşlar. Balon kafaya abone olmayı, yorum atmayı, bir de arkadaşlar beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ya şu madenler nerede ya? Kenan abi söylemişti var ya, çok zor bulunur. Sen bulamazsın ben sana satayım demişti de kabul etmemiştim. Neyse keşke kabul etseydim ya. Aha balon kafa da Şinine'yle konuşuyor arkadaşlar. Burada ne var? Oo, sıcak su partisi.